Kelebacım nereye?
Buraları temizledik abla. Şimdi arka bahçeye geçiyoruz.
Ha bu temizlenmiş halimi. Bütün yapraklar duruyor. Nur Allah aşkına buraları iyiden iyi temizleseniz ben de ciyaklatmasanız hadi.
Tamam abla, tamam.
Saniye.
Buyur hanımım.
Bir şey konuşabilir miyiz seninle? Önemli.
Buyur dinliyorum.
Burada konuşmayalım. Gel şurada konuşalım.
Eğer Gaffur gene bir hatlar arayıp başını belaya soktuysa ne olur yavaştan söyle çünkü artık yemin
Yok yok yok. Gaffur'la alakalı bir şey değil Saniye. Saniye galiba bizim başımız dertte.
Ha Demir Bey'in gazeteye verdiği ilanı diyorsun değil mi?
Biri Adnan Yaman'ın oğluyum diyor.
Ha, gördüm gördüm. İyi sanki o da nereden çıkarıyor yani? Elinde kanıt mı varmış, delil mi varmış? Nereden yani veriyor öyle ilanı gazetelere?
Bilmiyoruz ki yazan kim, elinde daha neler var hiçbir şey bilmiyoruz. Gerçi Demir para sızdırmak için yapıyor olabilirler dedi ama...
Hı.
Ya gerçekse Saniye, Adnan Yaman'ın oğlu olabilir.
Sen aslı olabilir diyorsun yani.
Ne olabilir? O yüzden bu mektubu yazanı ortaya çıkmadan bizim bulmamız lazım ki tedbir alalım. Başımız derde girmesin, işlerimiz karışır sonra.
Bulalım. Bulalım da şimdi kaç yıl geçmiş hadisenin üstünden. Ne edeceğiz? Nasıl bulacağız?
Sizin hiç böyle bir şey kulağınıza geldi mi? Duydunuz mu? Dedikodu, bir söylenti.
Yok biz bir şey duymadık. Ama yani Adnan Yaman çapkın da öyle hovarda bir adam olduğunu biliyorduk. Da gayrimeşru bir çocuğu olduğunu hiç duymadık.
Tahmin ettim. Kaç sene evvelki mevzu. Yaşınız yetmez tabii. Şey yaptım ben, bu eski hesapları açtım. O zamanlar kimler çalışmış diye bir baktım.
Hı.
Birkaç isim yazdım. Bir baksana, tanıyor musun? İçlerinden var mı tanıdığın?
Bu yok, bu yok, bu yok. Yani ben geldiğimde bunlar yoktu. Hiç şimdi Ha, Kahya Hüseyin.
Hı.
Ha.
Tanıyor musun?
Yok, ben tanımıyorum ama çok dinledim. Gaffur'un babasından evvel bir konakta kahyaymış.
Nerede yaşıyordur bunun yeri yurdu belli mi acaba?
Vallahi belliyse de ben bilmiyorum. Gaffur biliyordur belki.
Saniye bir Gaffur'un ağzını arar mısın?
Sen merak etme.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.